Hepinize arkadaşlar, bugün çekiliş yapıyoruz. Size söz verdiğim gibi hesap verecektim. Kanala abone olanlar vardı. Video yaklaşık 211 izlendi. Şu an çektiğim kadarıyla 211 izlendi. Ve 211 izlendi. 75 abonem oldu. Bunun için çok teşekkür ederim. Bu arada 6K'ya yani Şampiyon Ligi'ne çıkma serisi başlatacağım arkadaşlar. Bu arada seçilecek asıl talihli 1, seçilecek yedek talihli de 1. Ve hesabın Gmail'i yoktur. Bunu ben kendim satın aldım. Instagram hesabı bir tane hesabından. Gmail olmadığı için Gmail'ini vermeyeceğim. Şifresiyle e-postasını vereceğim. Şifresini değiştirsin, güvenmiyorsa. Fortnite hesap olarak yaptım çekilişi. Şimdi çekiliş yapalım. Bastım. Evet, asıl talihli Brod Killer'miş. Yedek talihli de Murat Pro Gamer'mış. Evet, bakalım bize abone olmuş mu? Neydi ismi? Brod Killer. Brod Killer. Brod Killer kankam, abone olmamışsın yani. Bulamıyorum şu an. BRODS Killer. Brod Killer. Bir daha bakalım ya. Bir saniye beyler. Vallahi abone olmadıysan hiç kusura bakma, vermeyeceğim sana. Diğer çıkan şey, diğer tahlili kimmiş? Murat Pro Gamer'mış. Bir saniye, bir daha bakacağım. Fortnite çocuk dediğimiz gibi. Evet, abone olmamış. Arkadaşlar, abone olmadığı için maalesef ona vermiyorum. Murat Pro Gamer. Evet, sana çıktı kardeşim. Ama sen de <laughs> abone değilsen sana da vermeyeceğim. Murat Pro Gamer. Aferin sana. He, sen de gir. Tamam. Arkadaşlar, bu videoyu izliyorsan Murat Pro Gamer, açıklamaya bir Instagram hesabı koyacağım. O Instagram hesabından bana mesaj at. Ay, o zaman ben sana hesabını atayım. Tamam. Açıklamaya koyuyorum. Tebrikler Murat. Kazanan sen oldun. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.